Koşulları sağlamadan gizli bir sevk sistemine zorluyorsunuz. Aile hekimliğini amacı dışındaki iş yükü ile işlemez hale getirmişken hastaların hastaneye başvurmasını nasıl ve niçin engellememizi bekliyorsunuz? Bakanlık yetkililerinin öve öve bitiremedikleri Hastalık Yönetim Platformu H Y P diye kısaca nitelendiriyoruz biz. Hastaya fayda sağlamadığı gibi bizi veri giriş memuru yapmaktan başka bir işe yaramıyor. Yönetmelikle bir yandan üç bin beş yüz nüfusa hizmet vermemiz, çok sayıda poliklinik yapmamız istenirken aynı zamanda kronik hastalıkları H Y P sistemine girmemiz bekleniyor. H Y P'ye veri girişi kronik hastalık tarama ve takibi değildir. Aile hekimleri zaten yıllardır bu hastalıkların takip ve tedavisini ulusal ve uluslararası rehberlere uygun olarak yapmaktadır. Sağlık Bakanlığı'nın ülkemiz için gelecekte önemli bir sağlık sorunu ve yükü olacak bu hastalıkların takibini sadece bir yazılım sistemine iki üç dakikalık veri girişi olarak görmesi toplum sağlığı için endişe vericidir.
İşkenceye.